Günaydın. Ben 7.30'da kalktım. Yürüyüşe gideceğim. Of, hiç istemiyorum ama uyku daha tatlı. Ama gideceğim. Bırakmak istemiyorum. Bu arada çok uzun zamandan beri uçuk çıkarmıyordum. Çok iyiydi. Ama çok uzun <laughs> zamandan sonra uçuk çıktı ya. İlk kaşıntıyı ve acıyı hissettikten sonra bastım kremi ve şu an iyi durumda. O dudağımı yok etti tabii şurayı. Küçük. Allah'tan küçük. Büyümedi. Ama bugün sürpriz bir vlog olacak. <laughs> Tek başıma. Bakalım. Yürüyüşte görüşürüz. Giyindim, hazırlandım. Şimdi yürüyüşe gidiyorum. Çıktım şimdi. Bu evin civarında yürüyüş yapacağım. Burada düz bir yol var. Orada yürüyeceğim. Burası için biraz geç bir saat gibi. Ama uyanmak çok zor. Yani uyanamıyorum. Bir de hani bir şey yapacağım ya, inat gibi uyanamıyorum. Normalde yapmasam 8'de uyanıyorum ama burası işte 8 için çok geç. Yani benim normalde 6'da falan çıkmam lazım. 6.30'da ama imkansız. Maksimum 7, 7.30'da, 7.30'da çıkıyorum. Şimdi bu yolu böyle dolaşacağım. Git gel git gel. Yani ne kadar adım atabilirsem o kadar iyi işte. <laughs> 10.000 adım diyorlar ama o kadar yapamıyorum ya. Parmaklarım patlayacak gibi oluyor. Hayatımda en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi uçuk. <laughs> Sinir oluyorum ya. Ya büyük ihtimal ben yürüyüşe giderken güneş kremi sürmüyordum bu saatler yakmaz diye. Büyük ihtimal güneşten oldu. Neyse. Arkadaşlar aşırı sıcak ve şu an saat 8.30. Nasıl dayanacağım bilmiyorum. Çok sıcak. Monica ile Perşembe günden itibaren yürüyüşe başlayacakmışız ikimiz. Ben 7.30'da çıkalım mı dedim. Bana dedi ki 6. Yani mantıklı söylüyor. <laughs> Ama <laughs> ben uyanabilecek miyim? Bir de 6'da çıkmam için 5.45'te falan uyanmam lazım.
Benim için bu imkansızın ötesinde. <laughs> Ama bir deneyeceğim. Eğer güzel gelirse iyi olur. Bir de şey yapabilsem, yapamıyorum bak onu. Öğle uykusu uyuyabilsem tam bir güzellik uykusu olurdu. Deneyelim bakalım. Belki eve gelince pilatesten sonra uyurum. Pilatesimi de erken yapmış olurum. 12'ye kadar da uyusam müthiş bir şey olur yani. Bence denenebilir. Deneyeceğim. Perşembe günü. 2 gün var. Bugün salı. Bitirdim yürüyüşü. Geldim. Çok sıcak. Dayanamadım daha fazla. Aslında birazcık daha yürümem gerekiyordu da olmadı, yapamadım. Ensemden ensemden sıcaklık vuruyordu. Geldim. Üf, ne kadar çirkinim ya. Bir kendime geleyim. Bir muz yiyeceğim. Muzdan sonra pilates yapacağım. Bugün bir sıkıntı çıkmazsa Oktay'ın yanına gideceğim. Orada havuz vardı. Orada havuza gireceğim bugün. Kimse olmuyormuş orada. Ben de gideceğim. Havuza gireceğim. Çekerim zaten. <laughs> Öyle. Şapkamın izi çıkmış. Ya şu saçlarımı görmezden gelin arkadaşlar. Kahküllü olup şapka takmak pişmanlık yani. Şimdi ben pilatese geçiyorum. Pilatesten sonra duşumu alacağım. Hazırlanacağım, çıkacağım. Bir şeyler yeriz önce. Ondan sonra hazırlanır çıkarım. Ben pilatese. Pilates yapışımı çekmeyeceğim. Onu gerek duymuyorum şu an. Daha önceden çekmiştim. Ayrıca zaten süreyle çok sıkmak istemiyorum sizi. Ben yapayım bitsin. <laughs> Tamam. <laughs> Görüşürüz. Önce hazırlanayım ben birazcık, şöyle yüzüme bakayım, güneş kremimi süreyim, dudağıma bakayım falan derken sonra birazcık daha atıştırır çıkarız. Şimdi şununla yüzüme süreceğim ve çantama alacağım. Bunu yanıma alacağım. Bacaklarımı biraz yakarım diye düşünüyorum. <laughs> Bir de şu dediğim gibi papatya suyu, argan özlü, bundan da sıkarım biraz. Gimbal'ımı şarja taktım. O yüzden şimdilik böyle idare edeceğim. Bana gimbal lazım çünkü bugün bayağı. Orada da birazcık çekeceğim. Bunu şurada süreyim.
Saçlarımın berbatlığı, nasılsa havuza gireceğim diye şey yapmadım. Yıkamadım. Ya bu şekil şapkadan ötürü oluyor. Neyse, ben de böyle kullanırım. Kötü değil. Tarağımı da almaya karar verdim. Orada saçımı tararım. Ya dudaklarım çok renksiz. Azıcık ben kırmızı ruj sürecektim böyle silerekten. Ya nasıl süreceğim şimdi? Uçuk kısmına zaten elimle süreceğim. Yoksa ki bir daha ruj kullanamıyorum. Rezalet bir şey ya. Tekrarlıyor yoksa. Çok azıcık sürdüm. Bugün çıkmalı mıydı bu? Çıkmamalıydı. Neyse, bu konuyu çok uzattım, yeter. <laughs> Peçete de alalım yanımıza. Çünkü havuz beni alerjik olarak etkiliyor. Şey dokunuyor, klor dokunuyor sanırım bana. Bütün gün hapşıracağım yani. Böyle grip falan gibi oluyorum. O yüzden biraz peçete de alayım yanıma da. Bir şey unutmayayım ya. Gimbal'ımı alacağım. Telefonumu şarja takacağım birazdan, azıcık daha dolsun diye. 5-10 dakikada zaten istediğim veriye ulaşır. Şu an şarjım var. Bir şeyler atıştırayım. Çok az. Zaten öğle yemeği de Oktay yanıma yemekle geleceği için birlikte orada da yeriz. Meze olsun arkadaşlar. Ekmekle meze yiyerek doyarım yani. Müthiş. Ama yapmak için uğraşmam. O konuda biraz gıcık oluyorum kendime. Uğraşamam ya. Uğraşmayı sevmiyorum. Ne yapayım? Yemeği seviyorum. Ben yiyiciyim. <laughs> Yemek yemeyi seviyorum. Bugün öğlen ne var acaba yemekte? Şimdi güzel bir şey yoksa biraz karnımı da doyurmam lazım. Saat 11'e geliyor. Benim bir an önce çıkmam lazım. <laughs> Gideceğim havuzda kimse yokmuş. Bakalım inşallah kimse yoktur şansıma da. Rahat rahat yüzerim, takılırım. Biraz TikTok'ta yayın yapacağım zaten. TikTok için vlog da çekiyorum ayrıca. Hem YouTube'a vlog çekiyorum şu an, hem TikTok'a çekiyorum. Vloglarım nasıl gidiyor? Beğeniyor musunuz? Beğenmeseniz de açın kenarda dursun be kanka. Ne olacak? İzlensin dursun işte. <laughs> Beğene basarsanız, yorum yaparsanız, abone olursanız çok sevinirim. <laughs> Parfümümü de sıkayım. <laughs> Bu şeyi Bargello'nun parfümünü kullanıyorum ben. Kalıcılığı daha güzel oluyor. Şeyi kullanıyorum. Armani C var ya, Giorgio Armani C. Onun normal orijinalini kullanıyordum şeyini yani. Orijinal demem, orijinal kalıp. Sarıydı. Yani şeffaftı. Onu kullanıyordum. Bu sefer kırmızısını aldım. Çok güzel kokuyor ya. C'den vazgeçemiyorum. Senelerdir yani bu kokuyu kullanıyorum. Çünkü benim gibi bir koku. Nasıl diyeyim? Hem tatlı hem ekşi hem baharatlı. Her şey var. Hem çiçek. Yani karışık olduğu için tam bana uygun yani. <laughs> Hoşuma gidiyor. Yani senelerdir bunu kullanıyorum. Hazırlandım. Her şeyimi aldım. Eksiksiz. Gidiyoruz. Ya bugün tek başıma bir aktivite olacak, böyle havuz aktivitesi. Bakalım inşallah memnun kalırım. Oktay diyor ki her gün gel diyor, her gün diyor. Her gün gel burada işte hem beraber yemek yeriz. Sen havuza girersin. Ben çalışmaya başlarsam zaten çok güzel olacak yani. Arıyor beni yanında. Beraber yemek yiyelim, işte çalışalım falan. <laughs> Arada seni görürüm, gelirim yanına falan diyor. Bakalım hayırlısı inşallah. Öyle bir şey olursa hem ben de rahat edeceğim maddi olarak. Manevi de biraz sıkılıyorum tabii, az çok yani. Evde vakit geçirmekten hoşlanıyorum ama aynı zamanda insan içinde daha farklı ya. Şurada havuzlu bir site var bizim evin yanında. Orada insanlar sürekli havuza giriyorlar. Ben de La Estancia'ya gidiyorum. Havuza. Ay çok rüzgar var. Ama üşütmüyor, sıcak. Bayağı sıcak. Duyuyorsunuz zaten rüzgarın sesini. İnşallah orada da bayağı esmez de rahat rahat girerim. Ya çünkü rüzgarda şey oluyor. Hani sıcak esse bile su sıcak olduğu için çıkınca ister istemez üşüyorsunuz yani. Ben şimdi servise bindim, geçiyorum. Yalnızız arabada. <laughs> Çok bağırarak çalışıyorlar. Başım ağrıdı. Allah'tan beni anlamıyorlar yani. <laughs> Bu da bir artı. Başım ağrıdı ya. Bir susun da. <laughs> Böyle onlar beni anlamıyor, ben onları anlamıyorum.
Böyle gidiyoruz. Susar mısınız? Bir susar mısınız? <laughs> Ya bir sürpriz. Ne oldu, tütün kutunu kaybettin?
Aradım bulamadım onu orada ya. Çok kötü oldu.
Çarpmışlardır.
Yapmışlar mı? Bırakırlar mı?
Yazık. Sahada çalışıyormuş bugün. İşi biraz bitmiş. Ben havuza gideceğim.
Sıcak, çok sıcak.
Sonra Oktay yemek alıp yanıma gelecek. Sonra tekrar sahaya çalışmaya.
Mecbur.
İnanılmaz sıcak. Bugün ben yanarım kesin diyorum.
Yanarsın. Güzel güzel yanar.
Kremlerimi falan aldım zaten yanıma.
Oh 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 oh.
Süreceğim.
Hani gımbalı nerede?
Çantamda.
Tripodu.
Tripodumu getirmedim çünkü gimbal yetecek orada. Tripodu koymaya gerek yok.
İyi bak.
Havuza girerken havuzun kenarına gimbal'ı koysam yeter işte.
İyi bakalım sen.
Yukarıdan çeker. Evet, yine motorla gidiyorum. Evet, ben geldim arkadaşlar. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Çok güzel. Kartpostal gibi. Ben şimdi geldim, kuruldum buraya. Oktay da geldi. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra havuz. Bakın çok güzel. Sıcak ama burası çok gölge. Güzel. Ben bugün de yanmam herhalde. <laughs>
Jesus mio.
Öğle yemeğimiz. Burası eşliğinde. Taze fasulye varmış. Bittim zaten. Çok güzel. Tam bir yaz yemeği. Öyle terlemiyor musun? Uzun kollu.
Bunu giymezsem yanarım. Yanmak mı?
Evet, burada genelde insanlar hep uzun kollu giyiyorlar yerlilere.
Yanmak mı? Terlemek mi?
Yani. Sen de haklısın. Ne zamandır taze fasulye yemiyordum.
İyi, güzel mi?
Aha. Müthiş, müthiş. Türk yemeklerinin gözünü seveyim ya. Et de var. Döner gibi patatesli. Acılı ezme. Hep çantada. Yoğurt.
Aşkım ya, demek ki burada kalsaymışız.
Hı
Ben her gün buradaymışım.
hı.
Burada şimdi kalıyorlar mı çalışanlar? Var mı?
Hı hı. Hı hı.
Onlar da şu an işte zaten. İşten akşam geldiğinde sen de girerdin. İki atlardın şuradan. Acaba ben girsem burada geçer miyiz ki?
Geçeriz.
Ama merkeze çok uzak. Evet. Demin havuza girdim çıktım. Ve gördüğünüz üzere alerjim tuttu yine. Hapşırık. Çok fena bir şey ya bu. Klora karşı alerjim var. Şimdi ne yapıyoruz? Kremleniyoruz. Ondan sonra saçımızı spreyliyoruz. Ondan sonra birazdan havuza giriyoruz yine. Evet, şimdi yüzümüze ne güneş kremimizi sürelim. Yanmak istemiyor yüzüm. Saçımıza yine bundan sıkıyoruz. Ben vücuduma şundan sürdüm, kakao yağı. Biraz bacaklarım, kollarım yansıdı diye. O şimdi sürdüm zaten, yeni sürdüm. Birazdan havuzda görüşürüz. Havuza girerken çekeceğim. Klor alerjim tuttu ya. Çok hapşırdım. Ay. <laughs> Güvenlik falan bana bakıyor bazen. <laughs> Bu kız da der herhalde çok hapşırıyor ya. <laughs> Bir bitmedi hapşırığı. Öyle böyle değil ya. Fena hapşırıyorum yani. Zaten sesim falan da kalınlaştı. Grip gibi oluyorum aynı. Geniz akıntısı falan da yapıyor.
Biraz keyif yapıyorum şimdi. Ben suya girmeye gidiyorum. Size bunu çekmedim. Oh, çok sıcak. Çok sıcak. Bugün havada çok esmiyor. Ara ara esiyor. Daha önceden buraya geldiğimizde çok esiyordu burası. O zaman üşümüştüm mesela. Çok duramamıştık zaten. Ama bugün hava bayağı güzel. Su sıcak. <laughs> Havuzda ne olabilir ki? Soğuk zaten. Seviyorum burayı. Bir tane daha var aslında. Başka bir havuz var. Hatta size reels çekmiştim. Instagram'dan hatırlarsınız. Oranın manzarası çok güzel. Ben oraya gitmek istiyorum ama bu kadar rahat bir yer değil orası. Şezlonglar falan yoktu. Burası daha rahat. Sakin. Böyle. Hem YouTube'a vlog hem TikTok'a vlog. Bir onu çek, bir onu çek. <laughs> Biraz yoruluyorum ama hoşuma gidiyor ya böyle şeylerle ilgilenmek. Edit medit seviyorum yani. Yüzdüm. Yayın yaptım. Ondan sonra yoruldum. Yani yorulmadım da şey oldu. Ya hep gölgede oturduğum halde sıcak bastı, ezdi. Aslında ben çok uzun zaman suda durdum. Size pek çekmedim ama yani duruyordum sadece. Uzun bir süre suyun içinde oturdum. Acaba diyorum o ara güneş mi geçti kafama? Saat de 4 falandı. İnşallah geçmemiştir.
Korkarım ben öyle şeylerden. Küçükken öyle bir şey atlattım da kötüydü yani. İnşallah geçmemiştir yani. Başım ağrımıyor. Hafif şurada bir ağırlık var. Ben hastalık hastasıyım biliyor musunuz? <laughs> Size de buradan söylemiş olayım. <laughs> Ne pimpirikliyim. Babaannem hep şey der bana. Kedi kıçını görmüş yara sanmış. <laughs> Seninki de o hesapta. Ne yapayım? Hem hastalık hastasıyım hem çift kırıldım böyle şey. Dikenlerin arasına eskiden topum kaçardı küçükken. Almaya gidemezdim. Babam da bana derdi ki <laughs> kız git hani al. Topu, orada bir şey yok. Ben ya böcek çıkarsa? Dikenli baba. Dikenli. Çünkü dikenler bütün her yerimi dalayabilir sonuçta. Korkuyorum. Kanayacak ya. Öyle küçücük kağıt kesiği falan çok can yakıyor. Ama kağıt kesiği, diken falan bunlar da çok can yakıyor ya. Büyük kesiklere benzemiyor yani bence. Neyse, bu konuya nereden geldik? Ha, güneş çarpması. <laughs> Öyle. Birazdan Oktay gelir de alır beni. Saat 5 oldu. Ben de hazırlanayım artık, giyineyim. Bitti. Bu kadar. Vlog bitti. Çünkü hep aynı şeyleri yaptığım için çok fazla detay çekmedim. Konuşacak bir şeyim de yoktu. Konuşacak bir şeyim oldukça açıyorum. Hazırlanayım o gelene kadar. Yemek yiyeceğiz. Sonra ev. Bugün kuruldum buraya ya. Bugün. Hadi hazırlanayım ben. Dönüyorum. Dönüyorum. Yemeğimizi yiyeceğiz, eve gideceğiz. Şarjım çok az. Bugün vlog bu kadar. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirseniz çok sevinirim. Bay bay.